Değerli dostlarım ve takipçilerim, bugün Allah nasip ederse Kurban Bayramımızın birinci günü. Sizlerle şimdiye kadar birebir herhangi bir canlı yayınım olmadı. İnşallah şu an sizlere canlı yayın yapmak istiyorum. Değerli takipçilerimle sohbet etmek istiyorum. Bugün sizlerle şu ana kadar sportif faaliyetlerle ilgili yapmış olduğum aktivitelerden bahsetmek istiyorum. Şu an atletizm hayatıma başlayan süreç, daha sonra futbol ve akabinde de basketbolla devam eden bir takım, bir takım çeşitli görevler, hakemlikler, antrenörlükler, sağlık memuru, masörlükler, memuriyetteki bir takım yükselmeler, tahsil hayatım, idarecilik hayatım, bir sürü başarılarla dolu bir süreç. Onlarla ilgili siz değerli takipçilerimle sohbet etmek istiyorum. Değerli dostlarım, benim spor hayatım şu şekilde başladı. İzmit Endüstri Meslek Lisesi'nin öğrenciyken beden eğitimi öğretmenimizin bizleri sınıf olarak toplayıp İzmit'teki fuar alanı içerisinde seçme yapmasıyla beraber beni oradaki musabakalarda, deneme musabakalarında ilk ikiye girdiğim için Yaşar hocamız beni okulun atletizm takımına aldı. Kendisi bize yetenekli olduğumuzu söyleyip sınıf olarak e, sınıfta beni ayırdı, okulun atletizm takımını aldı. Tabii ki biz bu süreçte e, okullar arası cross yarışmalarında takım halinde sürekli takriben e, iki yıl üst üste birinci durumda oluyorduk. Bu konuyla ilgili de tabii ki elimizde okul arası musabakadan sonra verilen okul yönetimi tarafından ve il temsilciliği tarafından okul sporları yetkilileri tarafından verilen bir takım başarılı belgelerimiz oldu. Atletizm okulda iki yıl devam ettikten sonra tabii ki askere gidip geldik. Bu arada da memuriyet hayatımız başladı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında onuncu ayda memuriyet hayatına başladık. Burada da askerden geldikten sonra bir dönem daha bölge takımında Kocaeli adına birçok yarışmalara katıldık. Atletizmi askerden geldikten sonra devam ettirdim. Fakat memuriyet hayatına fakat memuriyet hayatına girdikten sonra biz atletizm faal olarak sporculuk hayatına ara verdim. Memuriyet hayatım başladı. Memuriyet hayatımda da aşağı yukarı kırk sene yakın oldu. Memuriyet hayatımız devam etmektedir. Artık yavaş yavaş da emekliliğin sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Memuriyet hayatımızda ilk atlet spor salonunda atletizm o zamanki il müdürümüz Bahtiyar Demir beni bölge atletizm sorumlusu yaptı. Birkaç yıl atletizm sorumlusu olarak Spor İl Müdürlüğü'nde görevime devam ettim.
Tabii ki ilerleyen süreçlerde daha sonra bin dokuz yüz aşağı yukarı doksan dört yıllarında da o zamanki dönemin İl Müdürü Mehmet Sertbaş tarafından İzmir'deki sporda ilk yardım ve masör kursuna gittim. Sporda ilk yardım ve masör. Yani hem ilk yardım hem de masörlük. on dokuz gün süren bir eğitimin ardından belgemi aldım. Masör olarak belgemi aldım. Tabii ki akabinde ilk olarak Kağıtspor Kulübü'nde aynı yıl masör olarak göreve başladım. Tabii aşağı yukarı beş yıla yakın bir süre Kağıtspor futbol takımında masörlük yaptım. Depremden sonra tabii ki Seka fabrikası kapandığı için biz de o zaman da Futbol Saha Komiserleri Derneği'ne üye olup futbol saha komiserliği yapmaya başladım. Tabii ki benim bu masörlük hayatımda Kağıtspor'dan başka amatör kümelerde Kadıköy, Kanlıbağ, Yenidoğan ve Kocaspor altyapılarında aşağı yukarı on yıla yakın bir e, yıl masörlük hayatım oldu. Tabii ki masörlüğü bıraktıktan sonra masörlüğü bıraktıktan sonra futbol saha komiserliğine başladım. İlk kurucu üye olarak, divan kurulu üyesi olarak e, dernek teşekkülünde görev aldım. Denetleme kurulu başkanlığı yaptım. Yönetim e, kadrolarında görevim oldu. Aşağı yukarı yirmi dört yıl futbol saha komiserliği yaptım. Profesyonel, amatör, küçük e, minik maçlarından tut da her türlü e, göreve, görevimizi yirmi dört yıl boyunca başarıyla sürdürdük. Son iki yıl salon sporlarının, basketbolda salon sporlarının yoğunluğundan dolayı iki yıl e, mazeret bildirdim. İki yıl göreve devam edemedim. Şu an itibariyle tekrar e, basketbol saha komiserliği ve yine tabii ki e, ilimizde oynanan profesyonel, amatör Türkiye şampiyonlukları, grup maçları, Oralarda il ve ilçe müdürlüğümüzce yetkililer tarafından görev verildiği takdirde orada sağlık memuru olarak yine spora hizmet etmekteyim. Aşağı yukarı dokuz yıl civarında da Atatürk Spor Salonu ve diğer salonlarda dokuz yıl civarında da saha sağlık memuru olarak görevimi yaptım. Tabii bunun yanında İzmir'de ilk olarak Bursa ilinde gerçekleşen masörlük kursundan sonra Bursa ilinde gerçekleşecek olan atletizm antrenör birinci kademe kursunu bitirdim. Ardından tekrardan Eskişehir'de, Anadolu Üniversitesi'nde Eskişehir Besyo'da ikinci kademe atletizm antrenörlük diplomamı aldım. Okul takımlarında, yaz spor okullarında bir dönem antrenörlük yaptım. Antrenörlük yaptıktan sonra tekrar saha komiseri ve sağlık memuru olarak görevimi yaptım. Tabii ki bu arada antrenörlüğü bıraktıktan sonra atletizm hakemliğine başladım. Aşağı yukarı kırk yıla yakındır atletizm hakemliği yapmaktayım. Aday olarak başladığımız bu serüvende daha sonra il hakemi oldum. Önceden milli hakem vardı. Şimdi ulusal hakem olarak geçiyor. Ulusal oldum. En sonunda uluslararası hakem olarak terfi ettim. Tabii ki bu süreçte, bu süreçte şahsım olarak ben on beş yakın Balkan Şampiyonası, üç Avrupa Şampiyonası'nda birincilik, ikincilik, Süper Lig'lerde deplasman hakemi olarak Atletizm Federasyonu önce bana şahsıma görev verildi. Ben ilimizi temsilen bu görevleri de yerine getirdim. Ondan sonra benim bir dönem, bir dönem tahsil hayatımla okumaya karar verdim. Endüstri Meslek Lisesi ikinci sınıftan terk ettim okulumu. Daha sonra tekrar etmek istedim. Dışarıdan bitirmek için müracaat ettim. Fakat o bölüm Ayçiçeği bölümünde öğrenci olmadığı için bölüm değiştirmemi söylediler. Ben de torna tesviye bölümünü seçerek bu sefer birinci sınıftan başladım. üç yıl boyunca atölye ve teknik resim, teknik dersleri görerek üç yıl süren e, süreç sonunda ben Endüstri Meslek Lisesi'ni bitirdim. Ardından da açık liseden de kültür derslerimizi de açık liseden vererek bitirdim. Takriben hem sanat okulunu hem de düz liseyi bir anda bitirmiş oldum.
Ardından üniversite okumak fikri bende gelişti. Sınavlara girdim. Üniversite sınavlarına girdim. İlkinde kıl payı kaçırdım. Fakat ikinci denememde inşallah nasip etti. Barajı açtım ve iki yıl halkla ilişkiler bölümünü bitirerek üniversite diplomamı aldım. Tabii ki akabinde, akabinde ben dört yıl bitirmeye karar verdim. Buradan geçiş yaparak dört yıl İktisat Fakültesini bitirerek hem Halkla İlişkiler hem İktisat Fakültesi mezunu olarak diplomamı aldım. Yüksek okulda bitirmiş oldum. Ardından İl Müdürlüğümüzce açılan görev yükselme sınavına katıldım. Takriben bin kişi, Türkiye geneli bin kişi içerisinden Türkiye üçüncüsü olarak görev yükselme ve ünvan değişikliği sınavını kazandım. İlk üçe girdim bin kişi içerisinden ve ben genel idari hizmetler sınıfına, yardımcı hizmetlerden genel idari hizmetler sınıfına atandım. Tabii bunun yanında, bunun yanında il müdürlüğümüze görev verildi. Başka spor salonu amirliği yaptım. Deniz spor salonu amirliği yaptım. Atletizm pist amirliği yaptım. Kısa bir dönem Mehmet Ali Kerstad'ına tesis amirliği yaptım. Aşağı yukarı on yıla yakın bir amirlik serüvenim oldu. Bu arada da Deniz Spor Salonu amiriyken bilgisayar işletmeni kursuna katıldım. üç ay sonra kurs sonunda bilgisayar işletmeni diplomamı aldım ve kadromu, kadromu daha sonra bilgisayar işletmeni olarak aynı kuruma üçüncü kez atanmış oldum. Yani memuriyet hayatım boyunca üç kere bakan oluyla aynı kuruma atanmış oldum. Halen şu an Atatürk Spor Salonu'nda memuriyet görevimi devam etmekteyim. Tabii ki bu arada bunca üç branşta saymış oldum. Üç branşta birçok birçok e, başarılarımdan dolayı artık son olarak YouTube'da kanal açmaya karar verdim. Başarı üzerine bir spor kanalı açtım.
Tabii ki gençlerimizi yaşadığımız onlarca tecrübe, sporculuk hayatı, idarecilik hayatı, hakemlik hayatı, masörlük hayatımız, antrenörlük, bunun yanında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde koordinatörlükler, kendi açtığımız kulüpte yine başkan, ikinci başkan, genel sekreter olarak kendi atletizm kulübümüzde yapmış olduğumuz bir sürü görevlerin sonucunda ben genç öğrenci kardeşlerimize, özellikle ve bütün bu yaşamış olduğum süreçlerden dolayı başarı üzerine bir kanal açmaya karar verdim. Burada aşağı yukarı altı, yedi, ona yakın bir ders içerik ürettim. Bunları, bunları, bu içerikleri ürettim. Umarım bu başarıya giden yolda izlememiz gereken süreçlerle ilgili bu içerikler inşallah gençlerimize, özellikle de özellikle de öğrencilerimize ışık tutmak, yol göstermek, onların hayatlarında ivme kazandırmak için çeşitli sunumlar yaptım. Bu sunumlarda, bu sunumlarda e, yapılan, başarıya giden yolda yapılan hatalardan bahsettim. Ne yapmamız gerektiğinden bahsettim. Ee, ki inşallah öğrenci kardeşlerimiz ve diğer e, tüm izleyici kardeşlerimiz bunları YouTube kanalıma girerek beş altı ders olarak izlerler. Ben faydalı olacağına gönülden inanıyorum. İnşallah bizler bu konuda yarın bir gün bu fani hayattan ayrıldığımızda yaptığım, yapmış olduğumuz bu e, videolar gençlerimize ışık tutar, yol gösterir. Bu yaptığım derslerden, videolardan değerli dostlarım, tabi ve takipçilerim, başarıdan bahsettiğime göre o İstanbul'daki o Osmanlı'dan günümüze gelen o devasa şaheser camilerimizde bulunan dört fil ayağı, dört ana kolondan da esinlenerek fil ayağı doktrini diye bir video sizlere sunumu yaptım. Ya bu fil ayağı artık siz öğretimi dersiniz, doktrini dersiniz ama ben buna fil ayağı doktrini olarak e, videolarıma yükledim. Biraz bundan size canlı yayında bahsetmek istiyorum. Değerli dostlarım, öğrenci kardeşlerim, sevgili gençler. Başarının benim bu kırk beş yıllık spor hayatımda bir sürü başımızdan geçen başarı hikayeler, yaşanan gerçekler, tecrübeler, deneyimler, aktivitelerden yola çıkarak ben sizlere böyle bir e, fil ayağı doktrini dediğimiz bir sunum yaptım. Bunu burada tekrarlamak istiyorum. Başarının birinci temel taşı, o fil, o fil ayağının birinci temel taşı, birinci ayağı cesaret. Yani bir şeye başlamaya, bir işe, bir sportif aktiviteye başlamaya öncelikle cesaret edeceğiz. Bu bizim birinci ana temel taşımız. Cesaret. Olmazsa olmaz. İlk sütunumuz. İkincisi ise inanç ve kararlılık. Yani ben bunu inanç ve kararlılık olarak bir ders işledim. Fatih Sultan Mehmet Han Efendimiz'den, Fatih Sultan Mehmet Han'dan örnek vererek ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni alır sözündeki o kararlılığı, o inancı, o imanı bizler de yaşamış olduğumuz sportif faaliyetlerde veya iş hayatlarında aynı inançla hareket ederek yolumuza devam etmeliyiz. Yani bu kararlılığı sadece dilimizde değil, beynimizde de inanacağız, kalbimizde de tasdik edeceğiz. Kalben de inanacağız. Yani bu iman seviyesinde bir kararlılık olacak. İman, yani şüphesiz, en ufak böyle bir şüphe getirmeyen bir e, kararlılık olacak. İşte bunu gösterdiğimiz zaman biz ikinci fil, fil ayağımızı, ikinci sütununu da inşa etmiş oluruz.
Değerli dostlarım ve takipçilerim, şimdi başarıya giden yoldaki süreçlerden üçüncü fil ayağı, üçüncü sütun olan kavramdan bahsetmek istiyorum. Bu kavram, bu kavram sabır kavramı. Yani biz bu hayatı bir futbol maçı olarak düşünecek olursak ilk devresi, ilk devresi cesaret, yani başlamak ve inançsa artık ikinci devresinde sabır ve ikincisi de biraz sonra anlatacağım sebat. Yani ikinci devresi maçın e, en, en önemli kısmı üçüncü fil ayağı sabır. Bu zorluklara göğüs germek, direnç göstermek. Çünkü bizler hedeflerimize giden yolda çok çeşitli, bir takım çeşitli zorluklarla karşılaşabiliriz. Her şey istemediğimiz gibi, istediğimiz gibi gitmeyebilir. Onun için bunlara göğüs germemiz, direnç göstermemiz, sabırla, inançla yolumuza devam etmemiz gerekir. Çünkü bu gittiğimiz yol her zaman düz olmayabilir. Bazen tikenli, bazı taşlı olabilir. Onun için karşılaştığımız olumsuz durumlar olduğu zaman sabırla, metanetle, sağduyuyla yaklaşmamız ve yolumuza devam etmemiz gerekir. İnşallah bu sabırla ilgili bir videomu da kanalımda izlerseniz daha geniş olarak anlattım, daha faydalı olur, olacağıma inanıyorum. Değerli dostlarım ve takipçilerim ve sevgili gençler. Şimdi başarıya giden yoldaki son merhalemiz, son sütunumuz, son fil ayağımız, o da sebat kavramı. Sebat kavramı. Yani artıkın bu direnç ve sabrımızın sonunu getirmek, finişe gitmek. Yani kariyer hedeflerimize sonuna doğru giderken artıkın yarıda bırakmamak. Bu işin sonunu getirmek. Start. Yani son viraj. Son virajı da sonuna kadar e, ipi göğüsleyip yarışmayı bitirip ipi göğüslememiz gerekiyor. O, o açıdan sebat kavramı da bizim Başarıya giden yolda artıkın işin sonu oluyor. İşte bu dört merhaleyi gerçek, gerçekleştirdiğimizde artıkın kariyer hedeflerimize istediğimiz gibi çok rahat ulaşabiliriz. Zirveye çıkabiliriz. Hedeflerimize, hedef olarak belirlediğimiz, amaç olarak belirlediğimiz kariyer hedeflerimize varmış oluruz. İşte başarının dört ana temeli, dört ana e, fil ayağı saymış olduğumuz gibi bu şekildedir. Bu fil ayağın, bunların hepsini, hepsini eksik, eksiksiz olarak yerine getirdiğimizde başarıya ulaşırız, hedefimize varırız. Fakat biri eksik olduğunda tabii ki her zaman yaptığımız hatalardan biri olan yolu yarıda bırakıp artık geri dönmüş oluruz. Değerli dostlarım ve takipçilerim, işte ben sizlere başarının dört ana temeliyle ilgili kısa da olsa burada bir sohbet ettim. İnşallah bundan sonraki başka bir videomda, başka bir konuyla siz değerli takipçilerime birlikte inşallah olacağım. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en kalbi, en içten duygularımla kutluyorum. Siz değerli dostlarıma sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.